Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Radgol Battle, Block Radgol Battle oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ismini Apple Store, Play Store veya Google Play'e yazarsınız ya da söylerseniz çıkacaktır. Sandbox modunda bugün Ninja'mız var bizim. Bu ninja'yı kaç tane okçu işini bitirebilir diye bakacağız bugün. Ben hilal taktiği yaparak denedim, işe yaradı. Ya, ama görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Onu da yaparım. Ve bir okçu işe yaramadı. Bir okçu işe yaramadı. Şimdi iki tane okçuyla deniyoruz. Alttaki saatli yere basınca saat sarı olunca yavaş modda oluyor. Yani zaman yavaşlıyor. Ama beyazsa hızlı modda. Yani normal modda. Şuraya da basınca oyun duruyor zaten. Buradan hareket edebiliyorsunuz. Zaten oyunu yüklediğinizde görürsünüz, öğrenirsiniz. <laughs> Aa, bir dakika. İki okçu da işe yaramadı. Üç okçu. Üç okçu da işe yaramayacak gibi gözüküyor. Çok güzel öldüm. <laughs> Yere çok güzel yatmamış mı arkadaşlar? Bu da öyle. Onu göremiyoruz. Mavi dev arkadaş yüzünden. Dört okçuyla devam ediyoruz. Yavaş modda alacağım bu sefer.
Balon gibi uçuyorsunuz beyler. Yani kırmızıları balon gibi uçup duruyor. Falsola atıyor, bir yerlere fırlatıyor işte. Kötü kesti. Ya da arkadaşlar ben şöyle yapayım. Sandbox modunda burada ortadaki ikinci de burada kaç okçu kalkanlı, yani şundan bir tane koyacağım. Şuraya da bir tane okçu koyacağım. Böyle hangisi yenerse onu kaybedeni fazlalaştıracağım. Bir okçu daha koyuyorum. Bu oyunda benim oynadığım oyunun bir benzeri. O oyunun adı da çok taktiksel Radgol Savaşı'ymış. Neyse. İki okçuya karşı bu. Yani bunlar iki kişiler ya. Kim yenecek? Oku nasıl yere atmayı becerdi? Novo ya. Bakalım kim kazanacak? <laughs> Arkadaşına vurdu ya. İki okçu da işe yaramadı. Şimdi üç okçuyla deniyoruz. Şu yukarıdaki iki kılıçlıyı vursalar iş yani olur, işe yarar. Aa, kafadan vurmuşlar direkt yani. <laughs> Kılıcı salladı ama iş yaramadı. Sonra da kafadan ok yedi ya da koldan mı?
Anadolu Sigorta.com.tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yaptırabilirsin.
Evet, şimdi bu kılıççıyı fazlalaştıracağız ve iki tane yapacağız. Şimdi kim kazanacak bakalım. Yani bu kılıççılar kazanır diye düşünüyorum. <laughs> Evet, okçulara bir kişi daha ekleniyor gibi gözüküyor ve eklendi. O arkadaşlar, bir de size söylemeyi unuttum. Kalkana birkaç tane ok saplanıyor ve o oklar kalkanın içinden geçiyor ve kalkanı tutan kişi saplanıyor ve onu öldürüyor. Böyle bir şey var gerçekteki gibi. Şimdi bakalım kim kazanacak.
Kanka ne yaptın ya yayına? <laughs> Nobo okçular yani.
Anadolu Sigorta.com.tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı.
Bir tane kılıççı öldüremediler. Arkadaşlar şimdi 7 kişiyle devam ediyoruz. 7 tane okçu. Bu arada ben YouTube kanalımı doğruladığım için arkadaşlar artık 15 dakikadan uzun videolar çekebiliyorum. YouTube kanalımı doğrulamadığım için 15 dakikadan uzun videolar çekemiyordum demiştim size zaten bir videoda. Ama artık son çektiğim videoyu izleyenler 16 dakikalık görmemişseniz bakmanızı öneririm. Konuşamadım. Dilim dolandı. Sırttan vurdular ya. Bakmanızı öneririm. Orada 16 dakikalık bir video var. YouTube kanalımı doğrulayıp yükledim onu da. Neyse, kim kazanmıştı? Kırmızılar kazanmıştı. O yüzden mavilere bir tane daha kılıççı ekliyoruz. <laughs> Bak yine vurulmadı şey. Aa, vurulmuş. O da elinden ya. Sadece elinden. Abi nasıl yürüyorlar ya kalkanlar? Bacakları yerlerde sürünüyor resmen. Ayıptır ayıp. Hayır. Boşluğa düştü. Hayır. Yine boşluğa düştü. Aa, görüşürüz. <laughs> Oo, herkes boşluğa düşüyor abi. Evet. Maviler kazandı bunda. O yüzden okçulara bir kişi daha ekleniyor. Ve yavaş modda. Çünkü sizi... Ah bakın, şerefsizlerden biri vuruldu sonunda güzel bir yerden. Kalpten. Aa, sen o kadar ok yedik kalkandan nasıl ölmedin? Bakın oklar içeri girmiş. İçeri girmiş, görüyor musunuz? O beyazlıklar oklar. İçeri girmişler. Ölmedin sen hala ama nasıl? Neyse bu yavaş modda gitmeyelim. <clears throat> Aa, bak bu sefer kılıçlar da gidiyor. Bir kalkanlı bir de kılıççı.
Şimdi bakalım kim kazanacak. Evet. Evet, devam ediyoruz. Bakalım kim kazanacak. Bakın. Maviler kazanacak net. Son bir kişi. O, arkada da bir kişi varmış ve ben görmüşüm. Abi işte Türk'ün yardımlaşması. Kırmızılar Türk değil ama bana öyle geldi size. <laughs> İlk önce bunu vurdu. Diğeri anlamadı ne olduğunu. Ben de bir anda anlamadım ne oluyor diye. Sonra onu vurdu. Kırmızılar kazandı. O yüzden mavilere bir kişi daha ekleniyor. Bu arada arkadaşlar size bir reklam yapacağım. Hemencecik, küçücük, kısacık bir reklam. Size Duolingo'dan bahsetmek istiyorum. İngilizce öğrenmek için Duolingo'yu kullanabilirsiniz. Orada kendinizi, seviyenizi, her şeyinizi ayarlayıp Duolingo'da İngilizce öğrenebilirsiniz. Öğretici ve eğlenceli etkinlikler de var Duolingo'da. Yani böyle canlar, can kazanmak için onları da öğrenirsiniz zaten. Duolingo'da her şey size ücretsiz ve tamamen. Kim kazanmıştı? Maviler kazanmıştı galiba, değil mi? Ve koydum gitti. Şimdi kim kazanacak bakalım. Abi ne oldu la? 2 dakikada nasıl gittiniz ya hemen? Zayıflar. Önlerini kesti okçular çok akıllıca. Aşağı düştüler. <laughs> Çok çok akıllıca. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aslında like istemeyeceğim. Sadece eğlenmeniz için çekiyorum bu videoları. Yani beğenme tuşuna da basabilirsiniz. Beğen tuşuna da basabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Açmayabilirsiniz. Bunlar sizin kararınızdır. Yani sizin kararınıza saygı duyuyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yorum yapmayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.